Arkadaşlar, Neyin Peşindesin Podcast'te bu hafta çok özel bir konuğum var yine. Enerjisiyle, aurasıyla mükemmel bir enerjisi var, öyle söyleyeyim. Değerli, kıymetli oyuncu Yasemin Yazıcı. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok güzel bir enerjin var gerçekten. Var mı bir sırrı?
Her şeyin her zaman yoluna gideceğini düşünmek galiba.
Sırtından bıçak yediğini hiç hissettin mi? Sizin sektörde çok var Yasemin, tüyo vereyim.
Sektörel olarak tanımadığım insanlar tarafından yolumun kesildiğini öğrendim. Bir şey için
Banka hesabına para gönderip açıklama, I B A N'da engelimi kaldır.
mesela. Onlar çok oluyor bu arada.
Yani üç milyon dolar yollarsa kaldırırız, sorun değil. <laughs> Her dakika seni izliyoruz diye dedim artık Allah kahretmesin bu hayatında falan falan. Neyse, hatırlamak da çok kötü de.
Aa, aklıma çok saçma bir şey getirdin. Bu çok olan bir şeymiş.
Hmm.
Benim telefon numaram ki o dönem ilk işimdi, son yaz. Bitmesiyle beraber bunu söyleyebiliyorum herhalde, çok saçma. Telefon numaramı bir eskort sitesine yüklemiş.
Rahatsız eden yorum neydi kariyerinle ilgili?
Geçenlerde şöyle bir şey okudum. O komiğime gitti. Çünkü ne olduğunu başta anlamadım. Bir demiş ki mercimek gözlü.
<laughs> Sence sen hayatta neyin peşindesin?
Hı hı. İç huzur. Kendimi sevmek üzerine bir yolculuk bu. Çocukluğumda kendiyle pek barışık biri değildim. Bu sanatla, eğitimle, terapiyle, karşıma çıkan insanlar, karşıma çıkan olanaklar ve bunları nasıl kullandığımla beraber bu yolculuk beni buralara doğru getirdi. Ama hala üstünde çalıştığım bir şey. İç huzur.